Hadi kızlar odaklanın. Yapmamız gereken bir iş var.
Hey, seninle onca yol geldik değil mi?
Biliyorum. Sadece dikkatim dağılıp çıkmaza gireyim İstemiyorum.
Vay vay, kimler gelmiş?
Bence öğle yemeğimiz. Ne diyorsun Bernardo?
Haklısın diyorum Maria.
Tatsızlık çıksın istemiyoruz.
Hey, yılan balığı sorun çıksın istemiyormuş. <laughs>
<laughs> Oh, ciddisin anladım.
Ciddiyim.
O yüzden çok gülünç ya.
Siz dördünüz denizin derinlerinde bir başınıza ne yapıyorsunuz böyle bakayım? Hı?
Biz kara canavarı arıyoruz. Şeyli, şeyli.
Barkafelli.
Barkafelli kara canavarı.
Oo, yüzgeçlerime kadar ürperdim.
Dışarıda kirlilik yaratan bir şey var ve...
Olumsuz, umurlarında değil. Sadece bizimle oynuyorlar.
Yılan balığında pek fazla et yok ama dostları için aynını söyleyemem.
Küçük kahraman partilerinde palyaço balığı olmaması çok yazık.
Hayır Maria, onun tadı da garip.
Takım sporlarından söz etmişken, su topu en iyi spor olmaktan sadece bir köpek balığı boyu uzakta. Hafta sonu sahildeydim ya, oradan oraya savrulan bir çocuk bağırıyordu. Aa imdat, köpek balığı, imdat! Sanki yardım edecektim de yardım edilecek hale düşürdüm. <laughs>
Kendimizi düzgün tanıtamadık. Ben Bernardo, bu da Maria.
Biz e, tanışmıştık.
Önce beni geçmelisiniz.
Benimle besin zincirindeki o sersemlerin arasına mı gireceksin?
Evet.
Umurumda olmaz. Hiç yılan balığı yememiştim.
Kaçın hemen. Amacın nedir?
Bilmiyorum ama bu dışarıda yem olmaktan daha iyidir herhalde.
Olamaz. Nedir bu?
Santa Maria, bu korkunç. Oh, hiçbir balık buna değmez.
Hayır.
Sanırım iyiyiz. Ne? Ne oldu?
Hayatımı kurtardın. Beni kesin yemişlerdi.
Hey, hiç önemli değil.
Tabii ki önemli. Kimse benim için böyle bir şey yapmamıştı.
<clears throat> Aa, evet, şey benim de senin gibi bir dostum olmadı.
Öyle mi?
Alex ve Ed de çok nazikler ama etrafta konuşabileceğim bir kız olması çok güzel.
Ciddi misin?
Evet, ciddiyim. Neden olmayayım?
Hı, bana yetişkin gibi davranan bir dostumun olması müthiş.
Evet, sen artık bir çocuk değilsin.
En iyi arkadaşımsın.
<laughs> Duygusallığı çok abartma.